Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben de çok şükür iyiyim. Bıçaklar görmüş olduğunuz gibi önümde. Önceki gün ustamla beraber araba makasından kesmiş olduğumuz ustamın dövdüğü ve bitirdiği bıçaklar şu an görmüş olduğunuz gibi önümde. Sizlere bugün onları göstereceğim. Nasıl bir şeyler yaptık, neden yaptık, ne kullandık onları tanıtacağım. Şöyle sizlerden gelen siparişli bir üründür bu da. Bakın bıçağı açarken şu baş parmağımızla iterek açıyoruz ki kesmeyelim elimizi. Sadece bu paslanmaz bir üründür. 4116'dan. Sap kısmını görüyorsunuz kabzenin. Sinop'taki arkadaşımıza hayırlı olsun diyorum. Bu üründe çok istendi. Sepet yapımında kullanılacak bu. Bu araba makasındandır. Şöyle söyleyeyim, ustam bunu yaparken elini kesti. <laughs> Sağ olsun. Çok kesiyor dedi. Yapacağımız şu ürünün burası kesmez. Şu kabze kısmının sepet yapımında böyle kullanacağı için şurası kesmiyor. Uç kısmı çok kesiyor. Bu da İnebolu'daki arkadaşımıza hayırlı olsun. Bu da yine sizlerden gelen siparişli bir üründür. Şöyle açıyoruz. Bu da araba makasından. Yine üzerindeki işlemler oyuk işlemleri. Bu da İstanbul'daki arkadaşımıza hayırlı olsun diyorum. Bu da son olarak yine sizlerden gelen çok talep gören bir ürün. Şu anda bunu isteyen bir arkadaşımız yok. Ustam bunu da bir tane daha yapalım dedi.
Ama bir dakika, bir bıçağımız eksik. Bir dakika. Evet, bir tane daha sipariş. Bakalım bu mu? Bu değil. Bir tane daha siparişli ürün vardı. Ben şu dükkanı bir açayım. Dükkanda mı bakalım arkadaşlar. Bir tane daha siparişli ürün vardı. Evet arkadaşlar, bir tane bıçağımız, siparişli bıçağımı ben unutmuşum dükkanda. Kargolayacaktım. Neyse, sonradan aklıma geldi. Çok şükür. İlçeye gittikten sonra gelseydi üzülürdüm gerçekten. Size şu anda unutulan siparişli ürünümüz. Özellikle böyle istendi. Şu çene kısmı böyle istendi. Bakın görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Bu da Bolu'daki arkadaşımıza hayırlı olsun diyorum. Bu da sizlerden çok talep gören ürünümüz. Şöyle yapalım. Kabzadaki deseni daha yakın çekeceğim inşallah. Bu da makas çeliğinden. Ustamın eline koluna sağlık diyorum. Bu bıçağımız öyle çok istendiği için ustam bir tane fazladan yaptı. Yani sahipsizdir. Bıçaklarımı gün içinde kargolayacağım. Herkese hayırlı olsun diyorum. Çok teşekkür. Bu hafta bizim için de yoğun bir siparişli bir haftaydı. Hepinize siparişleriniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha çok sipariş aldıkça ben de bıçakların yapımını, her aşamasını paylaşmak istiyorum. Vakit buldukça tabii ki. Ev işleri, bahçe işleri zor oluyor. Ben de vakit buldukça dükkana gelip hem ustama yardım ediyorum. Evet arkadaşlar, bıçakları biraz daha yakından çekmek istedim. Hem siz de yakından görmeniz daha iyi olur. Görüyorsunuz, bu bıçağımız diğerlerinden çene yapısı farklı. Bakın. Bu bıçağımızın çene yapısı farklı. Şurada gübür var. Görüyor musunuz? Sapın güzelliğini görüyor musunuz? Desene bakın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.